Anne, küçükken hayalindeki meslek neydi?
Öğretmen olmak.
Peki şimdiki mesleğin ne?
Elektronik teknisyeni.
Neden öğretmen olamadın?
Maddi imkansızlıklardan dershaneye gidemedim.
Pişman mısın anne?
Evet.
Anneciğim, küçükken hayalindeki meslek neydi?
Hemşire olmaktı anneciğim.
Peki neden hemşire olmadın anneciğim?
Hemşire olmayı çok istedim ama yapamayacağımı düşündüm, vazgeçtim.
Kızım, ödevin var mı?
Aslında ödevim konusunda senden yardım almaya geldim anneciğim.
Peki, ne yapacağım anlat bakalım.
Sana soru soracağım, sen de cevap ver anneciğim, olur mu?
Olur, başla bakalım.
Anne, sen eskiden nerede çalıştın? Hangi meslekleri yaptın?
Kızım, aslında ben pek çalışmadım ama eskiden meslek olarak lokantada çalıştım. Ama ben ev hanımı olmayı çok seviyorum, bu yüzden ev hanımlığı yapıyorum.
Peki anne, sence iş konusunda erkek kız yani cinsiyet ayrımı olur mu?
Tabii ki de olmaz kızım.
Anneciğim, peki senin eskiden hayallerin var mıydı?
Evet, ben kuaför olmayı çok istedim.
Bu hayaline ulaştın mı peki?
Maalesef hayallerime ulaşamadım.
Peki pişman mısın?
Hem de çok pişmanım, keşke zamanı geri sarabilsek.
Anneciğim, zamanı geri sarsaydın ne yapardın mesela?
Hayallerime ulaşmaya çalışırdım.
Sorularımızı cevapladığın için teşekkür ederim anneciğim.
Rica ederim, ne demek.
Abla, küçükken ne olmak istiyordun?
Küçükken hemşire olmak istiyordum.
Peki hayallerine kavuşabildin mi?
Başka bir meslek kendime meslek edindim.